La Hüso ağlıyor lan. Hüso ağlıyor, görüyor musunuz? Hüsamettin'e Hüso diyerek çok büyük işler başardığımı sanabilirsiniz ama ben sadece dalga geçmek için Hüso diyorum. Ay bu arada yeni pozum nasıl? Bak böyle Süpermen gibi. Görüyor musunuz? Mükemmel bir poz. Hüsamettin oğlum niye ağlıyorsun?
Ya Kerem komiser yarım saattir niye gelmiyorsun yanıma, ağladığımı sormuyorsun.
Oğlum niye ağlayacaksın ki zaten ya? Baksana burada yerde bir sürü yoldaşımız, comrade'imiz yatıyor, ölmüş sanki. Abi, abi bak gözlerini açık ben görüyorum. Bana sakın şaka yapmaya falan çalışma, tamam mı? Ölmediğini biliyorum. Ölmediğini biliyorum yani abi. Uyuyor numarası yapma sakın bana ha.
Oğlum Kerem komiser mal mısın? Zehirlendim ben, git panzehir bul.
Zehirlendin mi? Diğerleri öldü mü yani?
Ne bileyim oğlum ben, salak mısın? Git Hüsamettin'le bir şeyler yap.
Hüsamettin'e bir şeyler mi yapalım? Hüsamettin'cim, herkesi geri canlandırabilir misin acaba sihirli güçlerinle?
Yapamam Kerem komiser, mal mısın ya? Yapamam diyorum, git bir şeyler yap.
Ya illa iş bana düştü değil mi? İş illa başa düştü yani. Bu kadar sinirlenmemin sebebi, sinir hastası olmamın sebebi bu şehirdeki bütün işlerin bana bakması. Kerem komiser olarak bana bakıyor yani. Aha da bir tane soru. Ulan matematik çözmek bile benim işim değil ama bana çözdürüyorlar. O yüzden arkadaşlar lütfen yardım edin yorumlarda. 2 artı 3 kaç eder? Yorumlara yazın. Ayrıca kanala abone olup videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın, tamam mı? Kaçmış? 5'miş. Tabii ki de 5'tir. Hep de aynı silahlar var ya, bir gün sıkılacağım böyle fıttıracağım. Bu silahları alacağım, şehirdeki herkesi vuracağım. O zaman görecekler Kerem komiseri sinir etmek neymiş. Ona lan öyle. Zebellah gibi adamlar var. Oğlum bunlar korkunç devla. Ben bunlarla nasıl başa çıkacağım? Ben sadece ufak bir insanım yani. Kerem komiserim ben sadece. Dur bakayım biraz yaklaşayım da bunlar ne istiyor? Neci bunlar ya?
Kerem komiseri dövelim, sonra da kafasını ısıralım. Değil mi lan?
Evet Kerem komiseri dövelim la, her şeyi de yapalım ona, tokat da atacağım ben.
Allah, bunlar beni dövüp kafamı ısıracak, sonra tokat atacak. Kafamı benim kimse ısıramaz, tamam mı? Arkadaşlar bu kadar kısayken kafamı ısırmaları çok kolay. O yüzden ben en iyisi kaslı Kerem komisere dönüşeyim de biraz uzayayım. Hadi bakalım, bismillah bismillah. Ah tamamdır. Artık kafamı ısırın da göreyim. Bu kaslı kollarla ben onlara bir tokat atarım. Onlar bana tokat atamadan hepsinin içinden geçerim, mefta ederim onları. Gelin lan buraya, bak bak kendi aralarında ne konuşuyorlar acaba? Çok merak ediyorum ne konuştuklarını ya.
Kerem komiser buraya gelince onun poposuna şaplak atacağım.
Ben de var ya, ben de Kerem komiserin suratına tüküreceğim.
Ben buradan duyuyor olabilirim. Bunları duymuyor da olabilirim. Şöyle atlayalım, zıplayalım, biraz daha yaklaşalım. Kim kimin kafasına tükürüyor lan? Mala baksana aşağı nasıl da düştü. Bak ölünce sikibidi tuvalet sesi çıkartıyorlar bunlar. <laughs> <laughs> Gel lan buraya pislik. Skibidi tuvalet sesi çıkartırsan seni böyle böyle yatırırlar aşağı, döverler. Şimdi ben bunların suratına tüküre tüküre ilerleyeceğim arkadaşlar. Lan oğlum ne yapıyorlar bunlar, bana tuzak kurmuş. Sürekli lava düşürüyorlar bunlar beni. Yanmak istemiyorum artık. Lan yakmayın beni. Yakmayın beni. O bak sinir ediyorlar bunlar beni. Sinir etmeyin lan beni. Sinir etmeyin. Allah Allah. Tamamdır. Şimdi şunu da şöyle hızlıca. Artık yanmam bir geçseydi çok güzel. Heh, tamamdır. Yine yangınlar, yine ben olmadık. Gel buraya. Kim kimin kafasını ısırıyor ha? Kerem komiserin kafası ısırılır mı lan? Polisin kafası. Bu korkunç devler de devasa olduğu için kendini bir şey sanıyor. Ben şimdi gidip bütün arkadaşlarımızı canlandıracağım. Bu Hüsamettin'in görevi olmasına rağmen. Gel buraya, sen de gel buraya. Bunlara vurunca niye köylü ses çıkartıyorlar? Ben anlamadım ki. Gel buraya. Skibidi tuvalet misiniz? Devasa dev misiniz? Pantolonları da iğrenç zaten, baksanıza. Siyah siyah bir şey giymişler, kilot gibi. Çocuk musunuz lan siz? Çocuk kilo. Lan boxer giyseydiniz en azından. Üstlerine de bir şey giymemişler. Çıplak çıplak dolaşıyorlar. Ben şimdi bu pislikleri rezil etmez miyim çıplak dolaştıkları için ha? Sapık mısınız lan siz? Alın lan, alın lan, alın lan. Tararım böyle hepinizi ha. Hepinizi böyle tararım. Burada var mı? Aha. Buraya kimse gelemeye cesaret edememiş çünkü kapıdan geçememişler. O kadar büyük bir şişmanlar ki. Ben öyle değilim ama ben sadece fit vücutluyum. Gördünüz mü? İşte böyle geçerim kapıdan. Şimdi burada bir yılbaşı teması varmış. Korkunç devler yılbaşı mı kutlar? Anca insanların kafasını ısırır. Yanlış yapılmış burası yani. Burası korkunç dev mekan değil. Onlar ele geçirmiş. Burada aha, her zaman da beklediğimiz gibi buradan beklediğimiz anahtarı almış bulunmaktayız. Şimdi korkunç devlerin kafasına tükürmeye devam etmek için şuradan ilerleyelim. Arabamızdaki vagonla, tamam mı? Lan oğlum gelme üzerime bak. Elektrik veririm şöyle sana birkaç volt. Ondan sonra böyle bir daha da yaklaşamazsın bana, tamam mı? Bu korkunç devler bizim dostumuz değil miydi ya? Ne ara düşmana dönüştüler ki? En son Tepegöz'de kankaydılar. Tepegöz'de böyle buz parmak dondurma yemeye gidiyorlardı. Ulan buz parmak dondurma deyince canım çekti ya. O limonlu limonlu şimdi bir yalardım <laughs> diye yalardım var ya. Of. Neyse arkadaşlar, en iyisi bunu düşünmemek. Bu arada buz parmak sevenler de, dondurmayı sevenler de yorumlara yazsın, tamam mı? Ya da şey de olabilir yani, gökkuşağı dondurma da olabilir. Gökkuşağı dondurma da çok güzel, böyle Twister da güzel. Ulan meyveli dondurmaların hepsi mi güzel olur arkadaş ya. Neyse neyse, çok boş yaptık. Ben en iyisi önce arkadaşlarımı canlandırmaya gideyim. Bakın görüyor musun uzaktan nasıl, bak birbirlerine bakıyorlar. Plan yapıyorlar kesin. Beni alaşağı etme planı yapıyorlar. Duyuyor musunuz? Arkadaşlar bunlar beni buradan da görmediyse yuh yani diyeceğim.
Kerem komiseri gören oldu mu la? Kerem komiseri görünce onun bacağını ısıracağım, sonra da kafasına tüküreceğim. Oğlum önce bacağına tükürüp sonra kafasını ısıralım. Bak bizim boxer'ımızla kilodumuzla dalga geçtiler siyah siyah.
Tabii ki de dalga geçerim lan sizin iğrenç kilodunuzla. Kesin üstüne osura osura kakanızı yapa yapa iğrenç bir hale getirmişsinizdir onu. Al lan, al sen de. Tamamdır. Sen de al lazerine. Sen de al, sen de al. Hatta onu aşağı düşürdüm arkadaşlar. Bu kadar böyle laubalilik olabilir mi ya? Bu kadar laubalilik biraz fazla yani. Kerem komiser için bile fazla, tamam mı? Heh, şimdi geri kalanları da bu bir çıplak ellerimle boğarak öldüreceğim arkadaşlar. Bu sayede şu silahlara ihtiyacımız olmayacak. Doğayı korumuş olacağız. Allahu Ekber, bismillah lan, tamam tamam tamam. Heh. Aha. Benzin deposu bulduk ama bu depoların hepsinin birazı kullanılmış. Niye acaba? Bunlar kesin içip içip koydular bu depoları buraya, tamam mı? Sen orada ne işe yarıyorsun? Benden kaçabileceğini mi sandın?
Kerem komiseri görünce onun memelerini sıkacağım.
Ulan o çok acıtır ama ya. O çok acıtır. Ulan ben bunu uzaktan böyle sniper'la hemen öldüreceğim. Bu ne yapıyor böyle? Arkasını dönmüş. Önünü dönseydi ne dediğini duyabilirdik ama en iyisi sırtından vurayım şöyle. Attack on Titan'daki gibi aynı sırtından vurunca ölüyor bu devler. Devlerin hepsinin özelliği bu herhalde. Omuriliğine bir tane koyunca çil yavrusu gibi ölüyorlar, dağılıyorlar. Şimdi ulan bunlar köyü ele geçirmişler. Köyden ne istediniz oğlum? Hadi şehri ele geçirin de köyde kimse yok ki. Köylüleri de yemişlerdir bunlar, Allah bilir. Ulan köylüleri yediyseniz var ya, sizi alırım o kilodunuzdan tavana asarım. Şu kulenin üstüne çıkartır asarım oraya hepinizi tek tek. Al lan, al lan sen de. Sniper kullanmayacağız dedik de az önce kullandık ya. Of, keşke kullanmadık, sözümüzü tutamadık. Keriz misiniz oğlum siz? Şurada altın elmas var, onları almamışlar, duvara dizmişler. <laughs> Ben şimdi onların yerine bir alayım da şöyle. Oh mis gibi vallahi zengin oldum. Ben bunu götürüp satarım kuyumcuya. Hem de gram altın fiyatına satarım. Hatta satmam, birikim yaparım, daha da fazla param olur. Sen de al bakayım. Tamamdır. Kimi kaçırmışlar? Kimseyi kaçırmamışlar. Bir tane iksir var. Bu Hüsamettin'in zamanı geri çevirme iksiri. Bu lazımdı bize. Aç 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 aç. Hüsamettin bununla zamanı geri çevirecek ve bütün arkadaşlarımızı geri getirecek. Anladım şimdi. Neden iksir istediğini anladım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu iksir sayesinde mükemmel şeyler olacak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kurtarma operasyonu başardık arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Hoşça kalın ve de bay bay.